Kayıt dışı istihdamın ekonomideki ve istihdam piyasasındaki yapısal sorunlardan, bazen de konjonktürel etkilerden kaynaklanan ve birbiriyle sebep-sonuç ilişkisi kurulabilen çok sayıda nedeni olduğu ifade edilebilir. Genel olarak bakıldığında bir ekonomideki işsizlik seviyesi, iş gücünün niteliksel yapısı, ekonomideki ölçek yapısı ile toplumsal refahı ve gelir düzeyini belirleyen unsurlar hep birlikte kayıt dışı istihdamın nedenlerini oluşturabilmektedir. Buna göre kayıt dışı istihdamın öne çıkan en belirgin nedenleri, İstihdam piyasasında işsizlik oranının yüksek olması, iş gücünün eğitim seviyesinin düşüklüğü, toplumda sosyal güvenlik alanındaki bilgi ve bilinç seviyesinin yetersizliği, gelir dağılımındaki adaletsizlik ve buna bağlı oluşan yoksulluk ve ekonomideki ortalama işletme ölçeğinin küçük olması olarak belirtilebilir.